Merhaba.
Ahlaksız! Bir ahlaksızlığın kalmıştı, o da oldu.
Anneanne sakin ol.
Sen Pembe Hanım'ı haklı çıkarttın. O kadın buraya geldiğinde kızınızla kocamın ilişkisi var dediğinde hepimiz ona düşman olduk.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Aşık oldum. Suç mu?
Hala suç mu diyor? Allah senin cezanı versin.
Anne lütfen anne. Ben elimden geleni yaptım. Vazgeçtim. Aşkımı kalbime gömdüm. Sonra o geldi boşanacağım dedi. Ben o zaman kabul ettim.
Ayaklarına kapansa kabul etmeyecektin.
Nedenmiş o? Neye dayanarak?
Ya kayınpederim olmasına dayanarak. Alev sen ne yaptığının farkında mısın? Bahsettiğin kişi Fatih'in babası.
Dökül. Sen de dökül.
Ya kes sesini be. Kes sesini, bu ne rahatlık.
Arsız!
Anne. Sen nasıl bir insansın ya? Hadi kendini yaktın diyelim, düşünmedin. Beni, bizi hiç mi düşünmedin? Aşık olduğum dediğin adam benim kocamın babası Alev. Farkında mısın bunun? Ben bu durumda bile seni savundum. Şimdi o eve gidip nasıl yaşayacağım?
İnsan içine çıkacak hal bırakmadın bizde.
Sizin benim tarafımı tutmanız gerekirken nasıl nefret ettiniz benden birden?
Pardon da biz senin neyini tutacağız? Neyini tutacağız? Senin tutulacak bir tarafın mı var? Hala konuşuyorsun.
Peki tamam. Görüşmeyin o zaman artık benimle. Ama ben kararımın arkasındayım. Sizi üzdüğüm için çok üzgünüm ama benim de istediğim insan olmaya hakkım var.
İstediğin insan evli, evli.
Boşanıyor. Yoksa asla kabul etmezdim.
Anneanne gel. Otur.